on üçüncü soruya bakalım. Fx fonksiyonunun sıfır iki aralığında yalnızca bir tane düşey asimptotu olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtı? Düşey asimptot neydi arkadaşlar? Px bölü Gx. Gx arkadaşlar Gx'in sıfır olduğu yerlerde değil mi? Yani payda kısmı sıfır olacaktı. Nerelerde sıfır? Hemen dik koordinatı çizelim. Şurası kosinüstü. Şurası da eksi kosinüstü. Şurası eksi sin artı sin. Kosinüs nerelerde sıfırdı? Pi bölü iki ile üç pi bölü iki aralığında. Tabi arkadaşlar fonksiyonumuz sıfır iki kapalı aralığı verilmiştir. O yüzden şu aralıkta değil mi? Sıfırdır. Peki burada e, zaten pi verilmiş. X yerine demek ki ne gelmiş? bir bölü ikiye üç bölü iki. X eşittir bir bölü iki için bakalım. Getirip pay kısmına yazıp sıfıra eşitleyip a'yı buluyorduk değil mi? X eşittir bir bölü iki için iki çarpı bir bölü ikinin karesi dört eksi a bölü iki eşittir sıfırdır değil mi? Arkadaşlar iki ile dört sadeleşir, iki kalır. Evet, a bölü ikiyi de karşı tarafa atarsak bir bölü iki eşittir a bölü ikidir. İkiler sadeleşir. A buradan bir bulunur. X'in yerine üç bölü iki yazarsak iki çarpı dokuz bölü dört eksi a çarpı üç bölü iki eşittir sıfırdır. iki ile dört sadeleşir, ikidir. üç a bölü ikiyi karşı tarafa atarsak dokuz bölü iki eşittir üç a bölü iki olacaktır. Evet arkadaşlar. İkiler sadeleşir. üç a dokuz ise a buradan üç bulunur. A'nın alabileceği değerlerin toplamını istediği için üç artı birden cevabımız dört olacaktır. Denizli.